Selam, merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum. Bugün de hava yağışlı. Sağ olsun e, müşterilerimden birkaç kişi çok güzel videolar çekti. Onların montajını yaptıktan sonra birkaç gün içinde paylaşacağız. E, cihazımızda teyit modunda gelişmeler oldu. Yani bu minerallere, manyetik alana manyetik alana tepkimeyi arttırdık. Yani boş kaz olmasın diye. E, altın, gümüş, bronz, bakır gibi şeylerin hiçbirine vurmuyor. Sadece e, mineral, manyetik alana vuruyor. Teyit mekanizmasında çok güzel gelişmeler oldu. Biliyorsunuz e, kullanıcılar biliyor da hani internet ortamı olduğu için e, ileriye doğru çok güzel paylaşımlar yapacağız. İnsanların aklında şüpheye yer bırakmadan. Biliyorsunuz bizim cihazlarımız doğal altından etkilenmiyor. Altın minerallerinden. Ben bunu biraz daha geliştirdim. Eee artık gramaja göre de arama yaptırabiliyorum. Örneğin bunun içinde bir beş gramlık altın var arkadaşlar. Burada da bir çeyrek altın var. Şimdi şöyle göstereyim. Cihazı açtım. Birinci mod altın tutalım. Bakın çeyrek altını gördü. Diğerine tutalım. Onu da gördü. Yani altın ararken doğal altın minerallerinden de etkilenmeyen, civadan da etkilenmeyen en stabil cihaz şu an bunlar arkadaşlar. Şu an altın modundayım. İkinci moda geçtim. Yani bir yetmiş beşlik bir altın var. Bakın çeyrek altının üzerindeyim, görmüyor. Yani iki gram ve üzeri arıyor şu an. Ya doğal altından bile etkilenmiyor derken ispatı budur arkadaşlar. Ee, diğer altının üzerine gelelim. Direkt ya cihaz çok sert tepkimeler yaptığı için ağır da bir cihaz, ufak olmasına rağmen insanın kolunu sallıyor. Anten ağırlığıyla beraber. Ee, tekrar geçeyim. Arkadaşlar burada bir çeyrek altın var. Altından yön aldım. Çeyrek altının üzerindeyim. En ufak bir görme yok. En az iki, iki buçuk gram altın olması lazım ki görsün. Bir de kapatmadan şunu göstereyim. Teyit modunu alıyoruz. Cihaz şu an ikinci modda. Teyitteyiz.
Tutalım. Bu teyit modu alüminyuma gider, minerallere gider ve manyetik alanlara gider. Arkadaşlar, değerli hiçbir metale vermez. Bunu açtığınızda tespit ettiğiniz noktaya cihazın gitmemesi gerekiyor. Eğer gidiyorsa orada bir sahte hedef olma dolu durumu vardır. Açıktaki altının üzerine tutuyorum. Aramaya devam ediyor. Burada uzun süre toprak içinde durmuş altının üzerine tutuyorum. Herhangi bir görme yok. Zaten bu gümüş, bakır, bronz hiçbir şey görmüyor arkadaşlar. Bu teyit mekanizmasıdır. Boşa kazıları engelleme amaçlı. Zaten yüzde bir, yüzde iki, yani yüz yere baktığınızda alacağınız iki tane hata sinyalini de bu şekilde eliyorsunuz. Bu sayede de boşa kazılardan kurtuluyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.